iki bin on yedi model Toyota C H R aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Pratik sinyal sayımızı yediye çıkardık. Orijinalde üç bu araçta. Şöyle gösterelim size. Sinyale hafiften dokunduğumuzda yedi kez yanıp söner. Orijinalde üçtü bu. Sol tarafı da gösterelim size. Ayrıca gösterge ışıkların hassasiyet durumunu arttırdık açmada ve kapamada arkadaşlar. Bir de autofar sensörümüzün hassasiyetini arttırdık. Daha erken devreye girecek müşterimiz, müşterimiz geç girdiğini söyledi. Onu da arttırdık. Klima gücümüzü arttırdık. Ondan sonra çarpışma, çarpışma önleme sistemimizi son durumunu hatırlama, hafızaya alma özelliğini açtık. Ve en güzel özelliklerden ikisi cam açma ve cam kapama özelliğimizi açtık. Bir de müşterimiz bu araçta anti-gasp özelliğini de istedi. Birinci basmada şoför kapısı, ikinci basmada tüm kapıların açılmasını yaptık. Bu araçta açılabilecek tüm gizli özellikleri açtık. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamalarına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin on yedi model Toyota C H R aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Diğer özellikleri gösterdim. Şimdi kumandadan cam açma ve kapamayı test edeceğiz. Camlarımız açık şu an. Şöyle basıyorum ve basmaya devam ediyorum kilitlemeye. Camlarım kapanacak. Şöyle dördü kapanıyor gördüğünüz üzere. Kapandı. Şimdi açmayı test edelim. Açmaya devam ediyorum. Açma tuşuna basmaya. Camlarımın dördü açılıyor şöyle gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir uygulama oldu. Müşterimize hayırlı olsun.